Devam, devam, devam. Atlar toplu geliyor. Çekil oradan.
Çekil yandan. Orhan'a bayrağı al. Ulan adam geri çekil o adam ya. Böyle bayrak aldım.
Abi yarışı takip edin.
Orhan abi. Abi şu bayrak hakemliğini yap ya. Orhan abi.
6. sıra bir bozuk alıyorsun. 7. sıra bir bozuk aldın. 3. sıradaki kıratlı arkadaşım bir bozuk alıyorsunuz.
Abban abi. Bak bir kulağın burada olsun bari. Tamam.
6. sıradaki arkadaşım bir bozuk aldınız.
Hayır hayır.
İkinci sıra bir bozuk alıyorsun. Dördüncü sıra kırıklamadan bir bozuk aldın. Ön sıra bir bozuk aldın.
Abi 2 2.
Üçüncü sıra içeri girdi çıktı.
Abi.
Üçüncü bozuğunu aldın.
Diskalifiye, diskalifiye.
Diskalifiyesin.
Sağdan çıktı.
Diskalifiyesin, atını çek arkadaşım. 1 ve 2'lere final koşma hakkı elde edilecek, ona göre atını olacak arkadaşlar. Sahayı açalım.
Geri hop.
Evet, göründüğü gibi Eyüp Demir'in diye.